Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle dünkü depremden dolayı herkese, hepimize geçmiş olsun. Allah memleketimizi beterinden korusun diyoruz. Haftalık kapanışa doğru ilerlerken piyasalarda son durum nedir? Bitcoin yapmış olduğu son yükseliş hareketiyle beraber nasıl bir alana girdi? Neler bekleyebiliriz? Bunları konuşalım. Öncelikle dostlar, Bitcoin burada kırmış olduğu bu düşüş trendi sonrasında hatırlarsanız son videoda bir önceki lower high yani alçalan tepe bölgesinin üzerine çıkması gerekiyor diye konuşmuştuk ve bu bölgenin de üzerine çıktığımızı görüyoruz. Hatta Bitcoin bu 86-87'li seviyenin üzerine çıkmayı da geçti. Yatay direnç alanı olan 91.700'lü seviyelerinde üzerine attı. Bu bölgede daha öncesinde defalarca destek alanı olarak çalışmış, kırıldıktan sonra ise dirence dönüşmüş bir alan idi ve bu bölgenin de üzerine çıktığımızı görüyoruz. Şimdi girdiği alan ise tamamen boşluk bir alan. Yani eğer Bitcoin burada 91-92'li seviyeyi, kabaca bu 1000 dolarlık bandı korumayı başarıyorsa muhtemelen 100.000 dolara kadar gitmek isteyeceği bir trendi ateşleyecektir. Yani burada kısa vadeli traderların takip etmesi gereken alan aslında 91-92 bin dolar bandı olacaktır. Yatırımcıların da aynı şekilde güvenli alanda olduğumuzu anlamak için, teyit edebilmeleri için bu bölgeyi takip etmelerinde fayda var. Zaten son saatlerde gelen geri çekilme hareketinde de bu bölgeye doğru iğne geldiğini ve tepki geldiğini de gördük. Yani bu 91.700'lü seviyede olan çizgi videoların hepsinde duruyordu. Bu bölgeyi önceden direnç alanı olarak aslında görüyorduk. Artık üzerine çıktığımız için ve henüz altına kırmadığımız için, böyle bir durumla karşı karşıya olmadığımız için burası artık destek bölgesi. Eğer 91 binli seviyenin altında kapanışlar geliyorsa bu sefer Bitcoin tekrardan bu geniş banda giriş yapmış olur ve bu bölge tekrardan direnç alanına dönüşmüş olur. Ancak bu alan üzerinde tutunduğumuz sürece daha üst bantlara doğru gitmek isteyecek bir Bitcoin göreceğiz diye tahmin ediyorum. Önceki lower high bölgesinin kırılmasıyla beraber teknik olarak güvenli bir alana girdik ve Bitcoin artık buradaki düşüş trendini kırdığını da tamamen teyit etmiş oldu. Bu anlamda durumların gayet pozitif olduğunu söyleyebilirim. Altcoin'lerde durum nedir dediğimizde, çünkü yatırımcının gözü kulağı elbette altcoin tarafında. Şimdi bunun bir temel tarafı var. Birazdan kısaca değineceğim buna da. Bir de teknik tarafı var. Teknik tarafında Bitcoin dominansı hala yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Mesela haftalık muma baktığımızda Şu anda zirve alanlarda seyreden bir Bitcoin dominansı var. 64,5'lu seviyelerde seyrediyor. Hatırlarsanız artık haftalardır buradaki negatif uyumsuzluğun temas bölgelerine değiniyorduk. Ve Bitcoin dominansı artık bu temas noktasına neredeyse ulaşmak üzere. Kabaca önceki analizlerimizde bu temas noktasının muhtemelen 66'lı seviyelere denk geleceğini tartışmıştık. Zaten o bölgeye de 1,5 puanlık bir alan kaldı. Tabii Bitcoin yükselirken dominansın yükselmesi altcoin yatırımcılarını yıpratmıyor. Ama eğer burada bir düşüş hareketi olursa Bitcoin'de ve dominans bu senaryoda yukarı giderse işte bu altcoin yatırımcılarının dolar bazında tekrar zarar ettiği senaryoyu önümüze çıkaracak. Her halükarda ben artık burada yolun sonuna geldiğimiz kanaatindeyim dostlar. Yani Bitcoin dominansı için daha öncesinde stablecoin arzıyla bunu matematiksel olarak nedenini anlatarak bir video yapmıştım. Önceki zirvesinin üzerine çıkmayacağını düşünüyorum. Ve bu uyumsuzluğun son temaslarıyla beraber artık dominansta aşağı yönlü hareketleri göreceğimizi tahmin ediyorum. Yani bu bölgede biraz daha belki yukarı yönlü gidip daha sonrasında artık dominansta aşağı yönlü hareketlerin başlayacağı, altcoin'lere de para akışının aslında başlayacağı bir süreci temsil edecek bu. Bunun temel tarafta gerekçeleri var. Tabii ki Trump mesela Powell üzerinde baskı kuruyor, faizleri indir diye. Öncesinde işte Powell'ı çıkaracağım gibi bazı demeçlerde bulundu. Medyaya böyle bilgiler sızdırıldı ama bugün yine Powell'ı çıkarmak gibi, işten çıkarmak gibi bir fikrim yok dedi. Zaten böyle bir yetkisi de yok. Sadece mobbing yaparak bunu uygulayabilir. Ama öyle bir niyetim de yok diyor. Sadece Powell'ın erken davranması gerekiyor gibi yorumları var. Bu da tabii ki Fed'i bir noktada köşeye sıkıştırıyor. Bir de bunun üzerine mevsimsellikten dolayı yaşanacak olan işsizlik artışı var. Mesela geçtiğimiz yıllarda hep yaz aylarına doğru artan işsizlik durumu var. Daha doğrusu işsizlik haklarından yararlanma durumu var. Bu da zaten işsizliğin arttığını gösteriyor. Bu senede kırılgan ekonomik şartlardayız. O yüzden muhtemelen bunların da üzerine çıkan pikler görürüz diye tahmin ediyorum. Yani Powell hem Trump tarafından hem ABD'deki makro veriler tarafından köşeye sıkışıyor. Bu açıdan 7 Mayıs'ın ne kadar önemli olduğunu zaten biliyorsunuz. ABD piyasalarının bu yüzden 7 Mayıs'a kadar toparlanmasını istemiyorum ben. Bu konuda defalarca hem tweet attım hem videolarda, yayınlarda anlattım. Çünkü ABD piyasalarının negatif olması Fed'in elini zayıflatıyor ve para politikasını gevşetme yönünde onları zorluyor. Para politikasının gevşemesi ise dönüp dolaşıp Riskli ürünlerin, yani altcoin'lerin bizim kategorimizde yukarı yönlü gitmesine neden oluyor. Tam Bitcoin dominansının teknik anlamda böyle uyumsuzluklar oluşturduğu, matematiksel olarak önceki zirvesinin üzerine çıkmaması gerektiği ancak yaklaştığı bir senaryo içerisindeyken sanki puzzle'ın tüm parçaları birleşmiş, sadece bir tetik bekliyor. Bu tetikte kuvvetle muhtemel ki zaten Fed'in QT'yi, yani parasal sıkılaşmayı bitirmesi olacak. ABD piyasalarındaki negatif duruş önümüzdeki 10 gün içinde devam ederse bunun 7 Mayıs Fed toplantısında yaşanma ihtimali de azımsanacak bir ihtimal değil. Öyle bir durum olursa bu piyasalar için bir milat olacak. Yani altcoin yatırımcılarının da artık rahatlayacağı bir dönem Fed tarafından da aslında kapısı aralanmış olacak. Eğer olmazsa Haziran ayında zaten bunu bitireceklerine dair daha öncesinde tutanaklarda, demeçlerde bulundular. O zaman gözümüzü Haziran toplantısına dikeceğiz ama ben bu sancının hızlı bir şekilde bitmesini istediğim için açıkçası ABD piyasalarının da toparlanmaması en azından önümüzdeki 10 gün içinde ve akabinde de Fed'in 7 Mayıs'ta artık QT'yi bitirdiğini açıklamasını istiyorum. Elbette zaman gösterecek, ancak bu ister Mayıs olsun ister Haziran olsun burada Bitcoin dominansındaki teknik durum, oluşmuş olan uyumsuzluk, temas bölgesi ve zirve alana olan yakınlığımız derken dönüşünde oldukça yakın olduğunu görüyoruz. Eğer Bitcoin 66, daha doğrusu Bitcoin dominansı 66-67'li seviyelere uğramadan aşağı yönlü bir dönüş verirse böyle bir durumda da 60-40'lı seviye önem arz edecek. Bu bölgenin altında gelecek olan kapanışlarla beraber artık dominansın da döngü zirvesinde olduğunu, daha doğrusu döngü zirvesini gördüğünü anlayacağız. Yani iki senaryo var ve bu iki senaryo en azından benim analizimde, beklentimde her halükarda yolun sonuna doğru oldukça yakın olduğumuzu bize gösteriyor. Bunu teyit edebileceğimiz bir başka veri de elbette ETHEREUM Bitcoin paritesi. ETHEREUM Bitcoin paritesi de önceki alanda, önceki döngüde dip yaptığı bölgede seyrediyor. Hatta burada biraz daha yaklaştırırsak dip alanı test ettikten sonra küçük bir tepki aldığını da görüyoruz. Aynı şekilde RSI tarafı da gayet ilginç bir şekilde diyeyim, önceki döngünün paternini tekrarlıyor. Daha önceki döngüde de burada RSI'da alçalan dip hareketleri görmüşüz ve bu alçalan dip hareketlerinin de yine son temasının gerçekleştirdiğini görüyoruz. RSI da aynı anda zaten oversold, yani aşırı satış bölgesinde seyrediyor. Bu anlamda ETHEREUM Bitcoin paritesi de aslında dönüş için alan arıyor, yer arıyor, bir neden arıyor dersek oldukça doğru olur. ETH paritesi için daha önceki haftalarda paylaştığım bir başka fikrim de vardı benim.
Genelde bu döngülerde ETHEREUM Bitcoin paritesinin yukarı yönlü agresif hareketi sergilediği süreç 6 haftalık bir süreç oluyor. Yani altcoin piyasasında yaşanan yükselişlerin %80'i neredeyse sadece 6 haftalık bir sürece sığıyor. Daha önceki döngülerde ta 2017'den itibaren büyük hareketlerin hep 6 hafta içinde, kabaca 1,5 ay içerisinde tamamlandığını görüyoruz. Zaten burada da hepsini işaretledim. Şu an grafiklerde de önümüzde duruyor. Bu anlamda Fed eğer QT'yi de bitirecekse önümüzdeki 3-4 ay içerisine bir 6 haftalık sürecin sığması gerekiyor. Altcoin yatırımcılarının hem rahatlaması hem zararlarını kapatması hem de kâra geçmesi için bunun yeterli bir süre olacağını açıkçası düşünüyorum. Çünkü altcoin piyasası likiditesi zayıf, volatilitesi yüksek olan bir piyasa. Rüzgarı arkasına aldı mı 6 haftada kimsenin beklemediği hareketleri sunabiliyor. Geçmiş verilerde zaten bunu izlediğimizde net bir şekilde görüyoruz. Makro anlamda bunu destekleyecek durumlar var. Henüz teyit edebileceğimiz bir durum yok. Ancak destekleyen durumlar var. Teknik tarafta da aynı şekilde destekleyen durumlar olduğunu söyleyebiliriz. ETHEREUM dominansına baktığımızda o da mesela aynı ETHEREUM Bitcoin paritesinde olduğu gibi dip alanlarda seyrediyor ve o da yine BTC paritesindeki gibi dönüş için bir bahane arıyor diyebiliriz. Ha böyle bir durumdayken Bitcoin dominansının yapabileceği en kötü senaryoda, yani mesela 66-67 seviyesine gittiği bir senaryoda altcoin pariteleri nasıl etkilenir dediğimizde total 3 eksi USDT bölü Bitcoin grafiğini biliyorsunuz. Mesela Bitcoin dominansı son temasa doğru ilerlerken burada da aslında bir temas bölgesi var. Onun da çok yakın olduğunu ancak teması gerçekleştirmediğini görüyoruz. Mesela alt BTC paritelerinin burada bir %10'luk daha düşüş yaşaması burada hem uyumsuzluğun hem de düşen trendin son temasını da gerçekleştirmiş olur. Böyle bir durumda dediğim gibi yani Bitcoin yukarı gidiyorsa bu altcoin yatırımcısının canını çok yakmaz. Ama ilk etapta yine Bitcoin'i ön planda tutar ve ilk etapta yine Bitcoin piyasayı ezerek yukarı gider. Ben burada bir sorun görmüyorum. Yani buraya kadar bekleyen altcoin yatırımcısı eğer arada bir %10'luk makas varsa o %10'luk makası da zaten bekler. Ve ilginç bir şekilde zaten Bitcoin buradan %10, %15 yukarı gitse, yani %20 diyelim, aslında ATH alanına da girmiş oluyor. Ve ATH alanının da şöyle bir önemi var. Dolar endeksi ile Bitcoin arasındaki korelasyona baktığımızda genelde Bitcoin'in parabolik yükselişler yaptığı dönem dolar endeksinin düşüş trendinin sonuna geldiği dönemler olmuştur. Bunu daha önceki verilerde birkaç kez çok detaylı şekilde incelemiştik. All time fiyat endeksiyle tekrardan göstermek isterim. Bakınız burada Bitcoin'in parabolik yükselişler yaşadığı trendleri görüyoruz değil mi? Yani Bitcoin önce yukarı gidiyor lineer olarak, sonra ise bir kırılım alanı buluyor ve trendten kopup yukarı yönlü daha sert, daha agresif hareketler gösteriyor yuvarlak içinde olan alanlar.
Bu alanları dolar endeksi ile kıyasladığımızda ise yine aslında benzeri bir durum görüyoruz. Dolar endeksinin daha da düştüğü dip alanlara geldiği, aynı şekilde mesela bu bölgedeyken de dolar endeksi büyük bir düşüş yaşıyor. Akabinde Bitcoin kopup yukarı gidiyor. Sonra yine biraz daha ilerliyoruz. Son boğa trendinde yine dolar endeksinin düşmeye başladığı süreçte burada, yani buradaki aslında şu hareket ve kabaca biraz daha geriye gidelim net olarak anlaşılması için. Ve daha önceki döngüde şu hareket, yani bu iki düşüş hareketi aslında Bitcoin'de patlayıcı hareketin, eksponansiyel hareketin yaşandığı süreçlere denk geliyor. Yine farkındaysanız dolar endeksinde böyle bir hareket içerisindeyiz. Ancak bunun Bitcoin fiyatına aynı etkiyi henüz göstermediğini de görüyoruz. Mesela Bitcoin burada güzel bir dip alan buldu yine trend desteğinde, ancak henüz şu bölgeyi doldurmuş değil. Ve altcoin'ler genelde Bitcoin bu logaritmik scale'daki eksponansiyel hareketi yaşadığında rally yaşıyor. Yani her şey ne kadar senkron bir şekilde birbirini tamamlıyor, görüyoruz değil mi? Hem Fed'in QT'yi bitirmesine yaklaştığımız bir süreçteyiz. Hem altcoin grafikleri gerekli uyumsuzlukları veriyor. Hem de Bitcoin henüz patlayıcı hareketini yapmamış durumda ve dolar endeksi de artık bu hareketin gelmesi için bir alan açmış durumda. Bitcoin bu hareketi yaptığında zaten işte o bull run dediğimiz boğa koşusunun son adımı, FOMO adımı gerçekleşmiş olacak. Ve kısa bir süre içerisinde kuvvetle muhtemel ki, çünkü kriptonun dinamiği böyle, altcoin tarafında beklenen yükselişlerin de yaşandığını göreceğiz. Benim hem beklentim hem de temennim bu yönde. Yani keşke geleceği görebilsek, keşke bunun ne zaman, hangi şartlarda olacağını bilebilsek. Ama sadece geçmiş verilere bakıp fikir yürütebiliyoruz. Ve geçmiş verileri ben topladığımda aslında kısa vadede, kısa orta vadede gelecek vadeden verilerle karşı karşıya kaldığımızı söyleyebilirim. Bu kadar pozitiflik arasında bizi negatif olarak karşılayan bir durum var mı dediğimizde aslında Trump'ın bu 90 gün ara vermesini ben daha öncesinde de desteklemiyordum. Yani piyasalar muhtemelen yine bu 90 gün bittiğinde eğer ülkeler hepsi Trump'la anlaşmamışsa yine kısa vadeli belki bir türbülans, bir tedirginlik yaşayabilir. Elbette o 90 günün daha sonuna var. Yani önümüzde kabaca 2,5 aylık bir süreç var. Bu 2,5 ayda neler olur neler. Mesela 6 haftalık bir süreç bile sığabilir bu süre zarfına. O yüzden oradaki fiyat hareketlerini görmeden şimdiden peşin hükümlü olmak da istemiyorum bu alan içerisinde. Ancak yani o dönem geldiğinde piyasaların yine tedirgin olabileceği kısa vadeli bir süreç yaşanacaktır. Bu anlamda dolar endeksinde mesela kırmış olduğu majör Destek alanını artık dirence dönüştü. Test edip tekrardan aşağı yönlü gelmek isteyen bir dolar endeksi göreceğimizi de açıkçası düşünüyorum. Burada yukarı yönlü gelebilecek olan tepkilerin tamamını sadece retest hareketi olarak görürüm. Bu anlamda dolar endeksindeki bu düşüş trendinin tamamlanması için hala ciddi bir alan var önümüzde ve bu alan içerisinde Bitcoin o patlayıcı hareketini yapacak bir zamana sahip. Altcoin'ler de aynı şekilde tabii ki. Bugünlük bu kadar diyelim dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.